Bu şemsiyenin arkasında kim var? Az sonra. Biraz magazin kıvamında oldu değil mi? Evet, şemsiyeyi çeviriyoruz ve ekranların çok tanıdık bir yüzü çıkıyor.
Tata!
Ceyda merhaba.
Merhaba. Merhaba Saffet, nasılsın?
<laughs> İyiyim.
Böyle bir enteresan şey, sevdiğim şemsiyemle.
Çok güzel ya, bu Gustav Klimt'in Öpücük isimli çalışması değil mi?
Evet, Kiss. Çok seviyorum.
Wow.
Bu şemsiyeyi görünce de böyle almadan duramamıştım. Burada da böyle açılışta kullanalım.
Çok güzel oldu.
Romantik bir gün yaşayacağız, yağmurlu bir gün. O yüzden böyle başlasın istedim.
Bence de çok iyi yapmışsın. Kandilli benim en sevdiğim semt İstanbul'da. Sen de zaten iki adım ötemizde komşusun. Anadolu Hisarı'nda yaşıyorsun.
Aynen. Aynen, evet. Anadolu Hisarı'ndayım. Ben Anadoluluyum yani aslında. Birkaç kez denedim Avrupa yakasında oturmayı.
Karşılığı olamadın değil mi?
Olmuyor.
Hadi ya.
Yapamıyorum. Evet, yapamıyorum. Yani oranın ritmi ve enerjisi farklı. Burası daha dingin, daha sakin. Başka bir yer yani sanki bu taraf gerçekten. Hani Anadolu'yla bağını koparmamış. Sanki tarihe daha, gerçi bir sürü tarihi yer karşıda var ama ben burayı daha çok seviyorum.
Hı hı.
Hatta şimdi dedim ya biraz önce de belki Saffet'le gezerken Kandilli'de bir ev bulurum da buraya taşınırım.
Aa, bakacağız sana güzel bir ev inşallah.
<laughs> Değil mi? Öyle bir durum.
Aynı zamanda Kandilli en küçük köylerinden bir tanesi Boğaz'ın ve ara sokaklarında sivil mimarinin de çok hoş örnekleri var. Gel istersen gidelim bir göz atalım, tamam mı?
Heyecanlıyım seninle gezmek için.
Ceyda, benim Kandilli'de en sevdiğim sokaklardan bir tanesi sıra evler. Şu sıra evlerin güzelliğine bak.
Evet, harika.
Çoğu hala o ahşap sivil mimarinin hoş örnekleri olarak kalabilmiş. Peki benim çocukluğumun geçtiği apartmana gidelim mi bir kahve içmeye?
Evet, tabii ki gidelim ama şu sokağı da gezerek gidelim.
Hadi gel. Tabii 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 dolaşalım birazcık gel.
Tamam, yaşasın.
Ceyda, hemen şu önümüzde yokuş var ya, Kandilli yokuşu.
Evet, evet, evet.
Karlı havalarda çocuklar ahşap merdivenlerle kızak yapıp oradan aşağı kayarlardı.
Ya ne eğlenceli.
O kadar güzeldi ki öncelikle Arnavut kaldırımı olduğunu söyleyeyim o yokuşun.
Süpermiş.
Arnavut kaldırımı biliyorsun en kaliteli, en uzun ömürlü malzemedir. Çünkü granitten yapılır. Neden Arnavut kaldırımı yapmışlar? Çünkü şehir yokuş bir şehir. Arnavut kaldırımı yaptığında hem kaymaya engel oluyor hem de su aşağıya iniyor yağmur yağdığında, yeraltı suyu olarak bir zenginlik haline geliyor. Oysa bu güzelim yokuşu asfaltla kapladılar ve düşünebiliyor musun, yağmur yağdığında yukarıdan başlayan su aşağıya kadar sel şeklinde devam ediyordu.
Yani yerin altına ulaşmıyor artık. Arnavut kaldırımında ulaşıyorken.
Maalesef öyle. Evet.
İşte bunlar tabii çok acı şeyler. Bilmiyorum ki ne denir böyle zamanlarda, sadece sessiz isyanlar diyorum ben, sessiz çığlıklar.
Kesinlikle.
Yapan insanlar nasıl bilgili olamıyorlar, nasıl anlamıyorlar ya da seneler önce yapılmış bir şey demek ki bir şeyler ayarlandı ki yapıldı. Ben hep şunu görüyorum.
Ondan feyz almak lazım.
Aynen. Hep eski mimarilerin hani Gaudi'de de ben ona çok denk gelmiştim. Yokluk var, elektrik yok, hiçbir şey yok ve mesela Barcelona'da onun da eserlerini izlerken güneş ışığının yansımalarına göre camları.
Tabii Casa Batlló'da mesela ona göre seramikleri yapmış.
Aynen o camların eğimleri hep güneşin saatleri ve açısına göre.
Işıkların açısına göre.
Yazın ve kışın ısıtma sistemi kendine özel bir şeyi var. Demek ki o zamanlar yani yoklukta yapılan evler daha tabiat şartlarına uygun ve müdahale gerektirmeyecek şeylermiş. Şimdi biz niye renove ederken bunları atlıyoruz? Tabiat aynı, güneş aynı, ısı aynı, yol aynı, yokuş, eğim, yağmur her şey aynı. Zaten yapılmış yıllar önce. Yani hani Amerika'yı tekrar keşfetmenin manası var mı?
Evet.
Yok.
Zaten o tecrübeler var. O tecrübelerin ışığında çok güzel şeyler yapılabilir.
Evet. Evet işte ben onu anlayamıyorum. Özümüzden kopma halini ve bu teknolojiye ve kapitalist düzene teslim olma hali beni biraz isyan ettiriyor açıkçası.
Tam bir tüketim toplumu desene.
Evet maalesef.
Tüketim toplumunu geride bırakalım. Kandilli'nin sokaklarında yürümeye devam edelim.
Hadi ya evet burası iyi geldi bana. <laughs> Vallahi önce ben başlayacağım çünkü ne kadar güzel yerlere getirdin beni.
<laughs> Tamam hadi sen konuş.
Yani şunu unutuyormuşuz galiba bu kadar yoğun çalışma ve hayatın içinde ne kadar güzel bir şehrimiz olduğunu. Ve ben bu kadar yoğun çalışırken hep şunu diyordum yani gideceğim bu memleketten yani.
Aman gitme, bu kadar güzel şehir bırakılıp gidilir mi?
Değil mi? Deniz kenarına gideceğim, sessiz bir kasabaya gideceğim, birazcık nefes alacağım falan diyordum ama şimdi bana hatırlattın ki aslında İstanbul'un içinde de nefes alınabilir.
O kadar sessiz, güzel, nefes alınacak yerler var ki Kandilli onlardan sadece bir tanesi.
Evet, evet. Çok enteresan.
İstersen gel bir kahve içelim seninle birlikte, sohbete devam edelim.
Hadi içelim. <laughs> Tamam.
Ceyda, sabahleyin seninle dolaşırken çok güzel bir şeye şahit oldum. İnsanlar sana sevgi gösterilerinde bulunuyorlar ve seni çok takdir ediyorlar. Ne kadar hoş bir duruşun var. Demek ki sen ekrandan kötü bir karakteri de canlandırsan o güzel imajı insanlarda yaratabiliyorsun. Senin tecrübelerin ne yönde?
Yani aslında çok kötü karakter de oynamadım galiba. <laughs> Bunun da bir şey var. Bunu isteyerek yapmadım ama biraz şeyle alakalı galiba. Çok salt olduğu gibi yaşamak ve bunu böyle sunmakla alakalı bir şey bu. Çünkü bizim hani magazin gazeteciliği denen bir mekanizmamız var. Ama benim onlarla da aram hani nispeten her zaman iyi oldu. Böyle yalan haberler çok az yazıldı. Çünkü ben hiçbir şey saklamadım ve olduğu gibi onlarla da paylaştım. Buna saflık diyebilirsin ama ben aslında olduğu gibi yaşamak olarak nitelendiriyorum. Çünkü ben şöyle düşünüyorum, hayatın içinde mutsuzluklarınız da olacak, hayal kırıklıklarınız da olacak, mutluluklarınız da, yokluğunuz da, varlığınız da. Ve her anını olduğu gibi paylaştım ben. O zaman da beni izleyenlerle öyle bir bağ oluştu. Onlar beni tanıdı, bildi. Kendimce bir mahremim var tabii ki, herkesten ayrı tuttuğum ve saklı tuttuğum ama görülmesi ve bilinmesi gerektiği kadar her şeyi sundum. Bu noktada da hani sokakta da rahat yürüyen, doğru diyaloglar kuran biri oldum. Ve dediğin gibi beni de en çok etkileyen özellikle öğretmenlerin ve gerçekten böyle benim için hani bir doğru sosyete tırnak içinde, yani şu aslında illa marka giymek, evet illa böyle her ortamda boy göstermek ama işte bir tabloya baktığında ne olduğunu bilmeden bakmak ama bakarken poz vermek değil.
O kadar iyi anlıyorum ki doğru sosyete lafını. Ya da dergilerde çıkmak.
Benim için doğru sosyete şu, o resmi yapan adamın ailesini tanıyarak büyümüş. Doğal ilişkileri böyle insanlarla olmuş. Annesinin babasının evinde özel adamlar görerek, o sohbetleri dinleyerek büyümüş konaklarda, yalılarda. Ve annesinden anneannesinden kalma elbiselerin artık onun için kıymetli olduğu ve birbirine uydurabildiği ve sohbetlerinin dedikodu değil de gerçekten bilgiyle dolu sohbetler olduğu haza hanımefendiler var. Ve onlarla karşılaştığımda mesela onların zaten duruşlarından, o naif hallerinden çok ayrışıyorlar. Onlar da böyle davranınca ben böyle oluyorum. Yaşasın ya, iyi bir şey yapıyorum ben. Doğru bir yerde duruyorum ve hani Ceyda Hanım kızım ne tatlısın dediklerinde, ne kadar hoş bir bayansın, seni biz izliyoruz ve beğeniyoruz dediklerinde böyle oluyorum. Siz bunu dediniz ya, benim için açık bir çekten daha kıymetli bu söylenenler diye düşünüyorum açıkçası.
Yani oradaki Ceyda Hanım kızımda bile o kadar ciddi bir mesaj var ki, öyle derin bir saygı var ki senin insanlarda yarattığın ve cümlelere yansıyan.
Evet. Evet. Evet.